Arkadaşlar herkese yeniden bir Brawl Stars bölümünden daha selamlar. Bu videoda sizlere karakterlerin olası yeni ikinci hiper şarjlarını ve yeni efsane kostümleri göstereceğim. Bu tarzda videolarını devam için bu videoya en az 3000 like atıp kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyeyim, ben videoya geçeyim. Yani videonun açılışını da bir tane Mina kutusu biriktirdim. Hemen onu açaraktan başlamak istiyorum. 7 yazdı. Bakalım buradan bir karakter verir mi? Mina'yı verir mi? Vermez. Hiçbir şey vermedi hocam. Bravo gerçekten. Bomboş bir kutu açılımı oldu bizler için arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir de şuradan bazı açılması gereken şeylerimiz var. Bunları da bir laps lups diye toplayalım. Evet, gördüğünüz gibi buradan da hiçbir şey gelmedi ama Göktaşı 1'e doğru bayağı bir yaklaştık. Göktaşı 2'ye doğru pardon. Ve abi tabii ki de her videoda videolara geçmeden önce yaptığımız gibi en sağından, dükkanın en sağından içerik üretimi destek bölümünden de ustayı destekleyen yaptığıma emin oluyorum. Sizler de bu arada burada sadece ustayı destekleyerek yapmış olduğum çekilişlere de katılabiliyorsunuz. Buradan da ustayı destekleyenlere kocaman bir kalp yolluyorum. Ve abi ilk öncelikle sizlere önemli bir haber paylaşmak istiyorum. Brawl Stars'ın kendi resmi X hesabı üzerinden bugün bir tweet yayınladı ve şöyle diyor. Mina etkinliğinin bitmesine sadece 5 gün kaldı ve Mina kutularını kazanmak için 3 günlük biletinizi kullanmayı unutmayın diyor. Yani günlük 3 biletinizi kullanmayı unutmayın demiş. Çeviride birazcık devrik olmuş. Ayrıca YouTube videosu neredeyse 10 milyon izlenmeye ulaştı. O yüzden paylaşmaya devam edin ve ücretsiz Mina kutusunu kazanın diyor. Şöyle baktığımızda arkadaşlar Mina videosunun 8,5 milyona geldiğini görebilirsiniz ve son 5 günümüz kalmış. Ben zaten bunun 10 milyona ulaşacağını sizlere söylemiştim. Yani çok az bir şey kalmış arkadaşlar. Sizler de hala bu videoyu izlemediyseniz bakın burada oyunun içerisinde haberler kısmına tıklarsanız arkadaşlar direkt ben burada 10 milyon izlenme eşittir ücretsiz Mina kutusunu haberinin olduğunu göreceksiniz ve bir bar var abi. Barda olduğunda yani 10 milyon izlenme ulaştığında o video olduğunda Mina kutusunu ücretsiz bir şekilde alacağız. Bu bizim Mina'yı almamız için çok önemli bir kutu arkadaşlar. Ücretsiz geliyor yani bir günlük kutu neredeyse bu. O yüzden önemli. O yüzden hala izlemediyseniz bu aşağıda şimdi izleye tıklayıp izlemeyi unutmayın abi. Bunun hatırlatmasını yapalım. Aynı Brawl Stars'ın yaptığı hatırlatma gibi ben de sizlere yapayım ve bildiğiniz gibi Brawl Stars'ın bir bizlerin oynadığı global sürümü var. Bir de Brawl Stars'ın Çin sürümü var ve Çin sürümüne bazı yeni kostümler geldi. Aslında geçenlerde sizlere bu ekranda görmüş olduğunuz Aslan Kit kostümünü göstermiştim arkadaşlar. Ancak sadece bu kostüm gelmemiş abi Brawl Stars'ın Çin sürümüne. Az sonra bununla beraber 3-4 tane daha kostüm göstereceğim arkadaşlar sizlere. Bu kostümler de yeni Brawl Stars'ın Çin sürümüne gelmiş durumda. Sizce en iyisi hangisi ve bu kostümlerden hangilerinin globale yani bizlerin de oynadığı sürüme gelmesini isterdiniz? Mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu söyleyeyim ve ekranda gördüğünüz dediğim gibi Aslan Kit kostümü zaten buradaki yelesini falan görüyorsunuz, aslan yelesini. Doğma animasyonu bu şekilde. Bu bildiğiniz gibi global sürümde sadece pro kostümlerde var. Doğum animasyonu. Ve bu da ulti animasyonuymuş arkadaşlar. Birisinin üstüne atladığında bu şekilde atışlar oluyor. Ya valla güzel kostüm arkadaşlar. Ben Aslan Kit kostümünü bayağı beğendim. Herhalde global sürüme gelse efsanevi bir kostüm olur. Güzel bir kostüm ama yani gizemli de olması lazım aslında bir yerde yani. Çok da efsanelikte bir durumu var mı bilemedim. Ama böyle bir kostüm arkadaşlar dediğim gibi. Bunu zaten geçenki videolarımdan birinde göstermiştim. Göstermediğim diğer kostümleri de göstereceğim size. Burada animasyon var. Rozetlerini görüyorsunuz arkadaşlar şu an.
Evet. Şöyle de rozetleri varmış abi. Bakalım en iyisi hangisiymiş? Bunu göstermemiştim bu arada. O bayağı iyiymiş. İlk bir sinirli sonra gülüyor falan böyle değişik. Alkış rozeti tamam. Başka nasıl bir rozeti var? Bu ne abi? Mortis'in kupa rozeti. Aa, bu ne alakalı? Evet, bu da Brawl Stars'ın Çin sürümüne gelen yeni rozetlermiş arkadaşlar. Evet. Burada da yeni profil simgeleri, spreyler. Evet, bir de bunun renk seçeneği varmış abi gördüğünüz gibi. Bakın bu da renk seçeneği kostümümüz. Değil mi? Öyle olması lazım. Renk seçeneği aynen. Bu deminki aslan kit kostümünün renk seçeneğiymiş arkadaşlar. Demek ki bu efsanevi bir kostüm ya. Çin sürümünde efsanevi bir kostüm. Oha, Çin sürümündeki olaya bakın arkadaşlar. Sağda solda zarlar var. Bu zarlar ne anlama geliyor anlamadım gerçekten. Bilemedim. O zarlar ne anlama geliyor bilemedim. Bence aslan kit kostümü daha güzel ya. Bu da onun renk seçeneği ama bence diğeri daha iyi. Gerçi tam renk seçeneği mi onu da anlamış değilim. Farklı bir kostüme benzemiyor. Renk seçeneği olması lazım. Atış efektleri falan aynı herhalde ya. Aynen. Aslan pençesi falan atıyor zaten. Düz vuruş efektinde gördüğünüz gibi. Okey. Ses efektleri falan da var. Bu kesinlikle efsanevi kostüm. Bak ses efektleri falan da efsane. Baksana. Evet, Rico kostümü. Evet, Brawl Stars'ın Çin sürümüne yeni eklenen Rico kostümü de arkadaşlar. Bunu sizlere göstermemiştim. Bunu da ben hızlıca göstermek istedim. Bakın bu da Rico kostümü Brawl Stars'ın Çin sürümüne eklenen. Bu da onun değişik bir versiyonu. Aynı kostüm bu arada. Değil mi? 3 farklı kostüm oluyor. Nasıl oluyor lan bu? Aynı kostümler değil o zaman. Bu da arka plan arkadaşlar. Oğlum Mario ile işbirliği mi geldi lan Çin sürümünde? Bu ne böyle arka plan? Mario'nun arka planı gibi hocam şu an. Evet, bu birinci Rico kostümümüz arkadaşlar. Brawl Stars'ın Çin sürümüne gelen. Bir bakalım nasıl bir kostüm. Görelim hocam. Oha. Atış efekti de çok iyi. Öldürme animasyonuna bak. Oha. Çok iyiymiş lan kostüm. Bak bu da ulti animasyonu arkadaşlar. Öldürme efektini görüyorsunuz, al aşağı efektini. Harbiden çok iyiymiş bu arada ya. Kostüm hocam aşık olunası bir kostüme benziyor. Gerçekten çok güzel. Ben o ama şey olan Rico kostümünü daha çok merak ettim. Böyle piksel piksel olanı. Bu da güzel ama. Yani bunun da öldürme animasyonları falan piksel piksel. Bu da bayağı tatlı bir kostüm olmuş. Oğlum Çin sürümüne Mario ile bir şey mi geldi anlamadım. Evet. Animasyonlu rozetlerini görüyorsunuz arkadaşlar bu kostümlerin. Az önce gördüğünüz Rico kostümlerinin animasyonlu rozetleri efendim. Evet, bunlar varmış. Sinirlenme. Burada bir kalpli, kalpli. Özel rozetleri hangileri acaba? Okey rozeti tamam. Alkış da gelir şimdi. Yo. Değişik bir rozetmiş. Tamam. Başka ne var hocam? Hocam bu zaten var ama bunu niye gösteriyorsun? Buna animasyon mu eklendi diye gösterdi acaba, anlamadım.
Ağlama rozeti. Evet, bunlar da profil simgeleriymiş arkadaşlar. Hepsi pikselli gördüğünüz gibi. Bunlar da spreylermiş. Piksel piksel hocam. Güzel. Evet. Evet, bunlar da arkadaşlar dediğim gibi Brawl Stars'ın Çin sürümüne gelen yeni Rico kostümleriydi ama o piksel piksel olan da oynamadı, niye oynamadı bilmiyorum. Hatta bir tanesiyle daha oynamadı, sadece bir taneyle oynadı. Ama bunlar da gördüğünüz 4 kostümler arkadaşlar Brawl Stars'ın Çin sürümüne gelen yeni kostümlerdi ve şimdi arkadaşlar şunu demek istiyorum sizlere. Bildiğiniz gibi artık Brawl Stars'ta sadece 3 karakter hariç diğer tüm karakterlerin hiper şarjları var. Bu hiper şarjı eksik karakterlerimiz bildiğiniz gibi Ali, yeni gelen karakterimizden Ali, Ziggy ve Mina karakterleri, bir de Pem'in hiper şarjı eksik. Yani 4 tane karakterin hiper şarjı eksik. Yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar ve hatırlayacaksınız yine bundan neredeyse bir sene oldu mu olmadı mı tam olarak hatırlamıyorum ama neredeyse bir sene diyelim, hadi en fazla bir sene diyelim. Olmuştu arkadaşlar. Frank Brawl Stars'la alakalı 2025'teki yol haritası videosunu paylaştığımda yazın abi bütün karakterlerin hiper şarjı olacağını ve o saatten sonra oyuna yeni bir özelliğin geleceğini söylemişti. Bu yeni özellik de arkadaşlar neden ikinci yeni hiper şarjlar olmasın diye aklıma bir fikir geldi. Bu fikir de bu arada şu yüzden geldi. Mesela herhangi bir karaktere tıkladığınızda o karakterin iki tane aksesuarı, iki tane yıldız gücü olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Ben de şöyle düşündüm. Neden iki tane de hiper şarjı olmasın? Çünkü bununla alakalı tüyoyu aslında bizlere yeni ultra efsanevi karakter olan şeyde vermişlerdi arkadaşlar. Kaze'de bu ipucunu bizlere vermişlerdi. Bakın iki tane hiper şarjı var kendisinin bildiğiniz gibi. İki tane aslında tek bir hiper şarj gibi gözüküyor ancak iki tane ekstra şeye yarayan hiper şarjı vardı. Neden abi? Her şeyin iki tane özelliği varken, yani aksesuarın iki tane varken, yıldız gücünün iki tane varken ve ultra efsanevi karakterlerde iki hiper şarja benzeyen bir şey yapmışken yeni özellik ikinci hiper şarjlar olmasın diye bir düşündüm arkadaşlar ve bununla alakalı bir araştırmaya girdim ve herhalde bu fikir RO Brawl Stars'ın da aklına gelecek olacak ki abi bazı karakterler için ikinci yeni hiper şarj konseptleri yapmış ve bazı hiper şarjı olmayan karakterler için de arkadaşlar hiper şarjlar tasarlamış. Şimdi sizlerle beraber bunları izleyeceğiz diyelim ve sizce böyle bir şey oyuna gelir mi? Bunu da mutlaka yazmayı unutmayın. Yani oyundaki Frank'in de bahsettiği yeni özellikler, bütün hiper şarjlar bittikten sonraki yeni özellikler arkadaşlar sizce ikinci yeni hiper şarjlar olur mu? Yorumlarınızı bekliyoruz. Çok ses var hocam. Evet, bu Trunk'ın yeni hiper şarjıymış arkadaşlar. Şöyle bir Trunk süper yeteneğinin yolundaki karıncaları patlatır ve yakınındaki düşmanlara hasar verir diyor abi. Gördüğünüz gibi bir yol yapıyor ultisiyle beraber ve o yolu sürekli patladığını düşünün abi yolun. Kaç hasar verdiği yazılmamış buradaki hiperşarj teorisinde. Hiperşarj açıklamasında ama çok mantıklı arkadaşlar. Bakın şimdi bak, böyle basıyorsunuz ultiye ve hem giderken patlatıyor hem de o birikinti haritada kaldığı sürece abi patlıyor gördüğünüz gibi. Dynamike'ın o ikinci aksesuarında etrafa patlattığı TNT'ler gibi düşünebilirsiniz. Sürekli patlıyorlar abi. O kadar hasar verir herhalde en fazla. 750 bin arası bir hasar verdiği düşünüyorum. Bence manyak bir özellik bu arada. Bence bu hiper şarjı ilk hiper şarjından Trunk'ın daha iyi ve ben kesinlikle bunu kullanırdım. Evet, burada da Ziggy'nin olası hiper şarjı var arkadaşlar. Birazcık fazla ses çıkıyorsa kusura bakmayın. Ziggy'nin olası hiper şarjını izliyorsunuz şu an. İsmi şeymiş abi, hemen okuyalım tekrardan bir.
Bak ne diyor? Ziggy'nin elektrik fırtınasının yakınında rastgele bir yıldırım düşermiş. Bakın etrafta rastgele yıldırımlar düşüyor. Bunu attığımda sağda solda ekstra yıldırımlar düşüyor. Bir aksesuarı var, ona benziyor. Bu da Mina'nın olası konsept hiper şarj fikriymiş. Mina süper yeteneğini 3 farklı yöne ateşlermiş. Kasırgalar %25 daha büyüktür ve düşmanları 1 saniyeyle sersemletilmiş. Bu da mantıklı bir hiper şarj gibi geldi bana. Böyle bir şey gelebilir. Çoğu bu arada hiper şarjlar Brawl Stars'ın oyuna getirdiği hiper şarjlar bu tarz konseptlerden esinlenerek oyuna getiriliyor arkadaşlar. O yüzden burada Ziggy'nin veya Mina'nın hiper şarjlarının aynısı da oyuna gelirse şaşırmayın. Burada da Ali'nin olası hiper şarjı var abi. Hemen buna bakalım. Ali'nin hiper şarjlı süper yeteneği sırasındaki saldırıları 2 kat menzillidir ve %100 daha fazla hasar verilmiş. Bakalım bir daha. Görünmez oldu. Oo, menzili arttı, evet. Yani menzili artıyor ve %100 daha fazla hasar veriyor. Hasarı da artıyor. Güzelmiş. Evet, Finx'in ikinci yeni olası hiper şarjı gördüğünüz gibi ortaya bıraktığınızda normalde yavaşlatıyor diyor. Bu sefer Buster'ın şeyi gibi düşünün. Kalkanı gibi arkadaşlar. Mermileri karşı tarafa sektirtiyor. Yani bakın bu şekilde karşı taraf kendini öldürtmek zorunda kalıyor. Yani Buster'ın hiperine birazcık benziyor açıkçası. Bilemedim gelir mi? İlki sanki daha iyi gibi geldi. İlk fikir. Evet, bu da yeni karakterlerimizden, yine en son karakterlerimizden Oli'nin süper yeteneği diyor. Bak süperi diyor, engellerin üzerinden atlayabilir ve yere indiğinde yarıçapı %35 daha büyük olana kadar anında hasar verebilirmiş. Yani normalde belli bir yerde hasar veremiyor arkadaşlar, sanırım hasar veriyormuş anında. Böyle bir olayı var. Bu da Bonnie'nin olası yeni ikinci hiper şarjıymış. Oo hocam, Crow'a benzetmişler. Bonnie'nin süper yeteneği aynı zamanda temel saldırı mermilerini her yöne doğru fırlatırmış. Kendine doğru da çekiyor gördüğünüz gibi. Birazcık şeyin hiperine benziyor arkadaşlar. Crow'un hiperine benziyor gördüğünüz gibi. Bu da çok mantıklı bence. İlk hiperinden daha güzel. Dönüşürken de gördüğünüz gibi etrafa yine ateşliyor. Bu da bayağı iyiymiş. Evet, Byron'a bakıyorum şimdi. Byron'un hiperi. Oha hocam, bu neymiş ya? Byron'un şişesi yakındaki müttefiklere veya düşmanlara iki kez sekermiş. Yakınında olması şartıyla tabi. Birazcık böyle hani sektiren karakterleri Jessie'ye, Belle'e benziyor ama çok fantastik bir fikir bence. Bu ilkinden daha güzel. Oha! Kenji'yi oyunun en güçlü karakteri yapmaya yolunda ilerleyen bir hiperşarj gibi süperi geniş bir alanda 10 kez kesik atarmış. Çüş. Çüş hocam. Bu çok güçlü. Evet, Griff'e bakıyoruz arkadaşlar şu an. Griff keskin kenarlı banknotlarından oluşan 3 desteği üst üste fırlatırmış. Bir daha izleyelim. Şöyle bir olayı varmış abi Griff'in de yeni olası ikinci hiper şarjının konseptinde. Yani siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Sizce Frank'in bahsettiği o bütün karakterlerin hiper şarjı bittiğinde oyuna yeni bir özellik gelecek denmesinden ikinci yeni hiper şarjların gelecek olması anlaşılabilir mi? Yoksa farklı, tamamen farklı ikinci yeni hiper şarjlar değil, her karakter için farklı bambaşka bir özellik mi gelecek oyuna? İlla bir tanesi gelecek yani Frank bahsetti. Mutlaka gelecek ama sizce hangisi olacak? Yorumlara yazmayı unutmayın. Buradaki gösterdiğim ikinci karakterlerin ikinci yeni olası hiper şarj teorileri nasıl buldunuz? Bunları da yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunun bu arada devamını isterseniz de bu videoya dediğim gibi en az 3000 like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın ki tüm karakterlerin olası yeni ikinci hiper şarjlarını sizlere böyle videolarda göstermeye devam edeyim ben de. Dedikten sonra ben bir Brawl Stars bölümünün daha sonuna geliyorum. Başka da bölümlerde görüşecek. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşçakalın ve bay bay.